Niteliklerimizi bulacağız, onları ihsan etme niyetiyle kullanacağız. Islah eyleminde olan kişinin korku ve arzuları, yaklaşımı dünyevi insan gibi mi olur?
Dünyevi hayatı daha dengeli olur. Islah olmak demek, kişinin kendisi için haz alma arzusunu doğru bir şekilde kullanması demek. İhsan etmek için kullanması demek. O zaman kendisini doğanın kanunlarıyla dengeye getiriyor. Doğa iki güçle işliyor. Tam almak ve vermek. Hal böyleyken kişi alma arzusunu ihsan etmek için kullanırsa kendisini dengeye getirebilir. Öyle bir dengede üst bir bilinç edinebilir. Çünkü ihsan etmek daha üst bir bilinç, yaradan bilinci dediğimiz şey. Kişi de onları edinmediği sürece, o seviyeye edinmediği sürece beş duyusu içerisinde beşeri bir hayat yaşıyor. Doğuyor, yaşıyor, ölüyor. Hayvansal seviyeye ait. O yüzden bir ruh edinmek istiyorsa bu dünyada yaşarken daha üst bir seviyeye çıkması lazım.